PesTurk YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bir haftalık aradan sonra yeni video ile karşınızdayım. Bir online maç yapacağız bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Rakibimizi bekliyoruz. Derecemiz bin üç yüz elli sekiz dereceye kadar düştü. Hiçbir önemi yok biliyorsunuz artık derecenin bizim için. Derken Savaş isimli bir rakibimiz geldi. Puanı da gayet güzel. Haydi bakalım. Ramos düşüşte. Şöyle Van Dijk'ı koyalım. Onun yerine Donnarumma'yı alacağım. Yani o yerine ileride Fernando Torres'i koyalım. Rummenigge ve Torres ikilisi oyunda en iyi forvet hattı olarak söyleyebileceğim ikili. Rakipte de ikonik ağırlıklı bir kadro var. Puyol'u görüyorum. Cafu var. Göbek hattı güzel, forvet hattı güzel. Cruyff bence forvet olarak iyi bir isim değil ama Cruyff'u koymuş. Bakalım maç içerisinde göreceğiz. Biraz ikonlara karşı ee, bizim takımımız gibi bir durum olmuş oldu. Bu arada sizler nasılsınız? Keyifler nasıl arkadaşlar? Ee, yorumları yazarsanız sevinirim. Ee, oyunla ilgili son gidişat nedir? Ne düşünüyorsunuz oyunun gidişatı ve geleceğiyle ilgili? Yazarsanız yorumlara ben de mümkün olunca cevaplamaya çalışacağım. Maça biz başlayacağız. Şöyle açalım. David Beckham. Tekrar Torres'e. Güzel bir koşu var oradan. Bir ara tekrar Torres geçer mi? Şöyle bir çalım deneyecektim. Geçmedi. Geçseydik ileride Rummenigge'nin önüne bırakacaktım. Beckham, Cruyff alamadık topu, Messi. Bakın Cruyff nerelerde dikkat ediyorsanız. Beckham, Bayer. Güzel bir koşu var Rummenigge'ye. Geçmedi. Ah be. Puyol'du geçseydi tehlike yaratabilirdi. Cafu araya girmeye çalışıyorum Beckham'la. Giremedik. Varan'ın üstüne koşturmadım. Hemen orada sezdik tehlikeyi. Derken kötü bir pas. Aman hocam yapmayın. Torres, Messi. Messi forvet almış galiba. Messi daha çok ileride duruyor. Cruyff ofansif orta saha olmuş gibi duruyor ee, şu anki dizilişte. Beckham, Cafu, Cafu ileride, ileri kadar gelmiş. Normalde savunmacı bektir. Vieira kanattan bindirme yapacak mı? Tek Vieira'yı göbekte oynatmamın nedeni birazcık bu. İşte topu kazandık. Şimdi fırsat sırası bizde. Bir verkaç denemesi yapalım şöyle. Tekrardan David Beckham'a Allah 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 ne verdiyse şimdi çekip plase bırakacağım. Yapıştır plaseyi David. Ya böyle vurulur mu? Böyle vurulur mu David Beckham? Yapma, sana yakışmadı. Sana yakışmadı. doksan dokuz dereceye yükselen David Beckham'dan kötü bir şut geldi Müller. Araya derin bir pas. Fernando Torres mi Rummenigge mi? İkisine de gelmedi. Tekrardan Müller'de offside mı? Yapıştır. Geçmedi bu kez de Müller. Cruyff, Beckham, Gerrard'dan önce girebilecek miyiz? Giremedik. Müller orada bir şeyler yapıyor. Ortalığı karıştırdı. Bir kör dövüşü. Puyol, Beckham.
Araya girmeye çalışıyorum. Steven Gerrard'dan önce girdik. Aldık topu David Beckham. Rummenigge, şöyle Torres. Şimdi şöyle yapalım. Güzel bir bindirme var. Geçmedi. Geçseydi kafa topu deneyecektim. Müller'le uzun top deneyecektim. O da olmadı. Bir dalan şut yapıştıracaktık oradan açıkçası ama istediğimizi sahaya dökemiyoruz. Alaba ile girmeye çalışıyorum araya. Offside var dedi. Ama yok. Şöyle yapalım. Van Dijk'ı orta yaptırtmamak için duruyorum. Aman aman aman. Vieira geldi. Vieira tehlikeli. Bu ne ya? <laughs> Gole bak. Bu nasıl gol? Bu nasıl gol? Bir taraftar ağlıyordu. Böyle gol mü yenir ya? Ya resmen vurdu gitti gol oldu. Abi. Biz vursak dağlara taşlara vururlar yemin ediyorum. Neyse bir sıfır geriye düştük. Güzel bir gol yedik. Müller. Şöyle bir verkaç deneyelim. Şimdi geriye açtım. Tekrardan Müller'in önüne doğru. Yapıştır ona be. Ah be, Alisson Becker çıktı ve topu aldı. Fernando Torres, Beckenbauer'in araya girmeye çalışıyorduk. Kazanamadık. Torres'ten önce bu kez Van Dijk ikilisi Alaba'yla Gerrard. Orta yapacak büyük ihtimalle. İkili markaj. Aman hocam, aman hocam yapmayın, yapmayın. Tehlikeli. Orada plase çekseydi belki daha tehlikeli olabilirdi. Direkt vurdu. bir sıfır gerideyiz. İkinciyi yemememiz lazım. Geri dönüş için çok önemli. Rummenigge'yi uzaklaştırmaya çalışıyorum. Donnarumma. Donnarumma ilk golün etkisinde hala. Alaba ile şöyle kanattan açtık. Rummenigge'de kalır mı top? Kötü bir pas. Girmeye çalışıyorum araya. Messi plase vuracak. Girdik araya. Varane. Şöyle yapalım. Yeter dedi artık. Açtık kanada. Güzel bir bindirme var. Koşu yoluna doğru Rummenigge'nin geçmedi. Haydi bir daha. İşte böyle. Ya burada maç mı bitirilir ya? Rummenigge'nin önüne tekrardan salacaktım ama. Sağlık olsun. <sighs> bir sıfır gerideyiz. kırk metreden Beckham sağ ayağını salladı. Kaleye girdi top. Geriye düşürdü bize. Acil bir gol ihtiyacımız var. Öne geçmek için gol atmamız lazım. Önce beraberlik, sonra galibiyet diyoruz. Haydi bakalım. İkinci yarıya başlıyoruz Messi ile. Patrick Vieira'yı seçtik. İkili markaj yapacağım. Koşu yolunu kapatmaya çalışıyorum. Araya girmeye çalışıyoruz. Patrick Vieira'da kaldı top. Şöyle açalım oyunu derken neler oluyor orada bir çingene savaşı yaşandı. Şöyle yapalım. Ne oluyor ya? Ne oluyor bu Croft ne yapıyor buralarda? Aman hocam tehlikeli. Messi'de kalmadı Allah'tan. Top Messi'de kalmadı, orada plase yapıştırırdı. Çalım deneyecek büyük ihtimalle Patrick Vieira. David Beckham'la tekrardan bir şut denedi. Bu kez bizim vurduğumuz gibi vurdu Beckham. Biz de çeksek böyle çekerdi büyük ihtimalle.
Haydi bakalım derken rakip oyunu durdurdu. Dakika daha ellilerde. Oyuncu değişikliği için bence erken. Belki David Beckham'ı bu şutundan dolayı değiştiriyor olabilir. Ee, cezalandırıyor olabilir. Benim babamın bir sözü vardı, böyle saçma sapan hareketler yapan oyunculara sarı kart verilsin gibi bir düşüncesi var. Babamın e, kısmen haklı. Varane'la şöyle oyunu açalım. Şimdi şöyle Verkaç'la çıkalım diyecektim. Gerrard. Gerrard bu arada tehlikeli bir isim gerçekten. Herkesin göbekte istediği oyunculardan bir tanesi Müller. Şöyle oyunu bir açalım. David Beckham. Güzel bir koşu var. Bak ne yapıyorsun? Rummenigge orada ne yapıyor abi ya? İşte Smith'le oynuyorum bu arada arkadaşlar. Menajer olarak. Ee, gördüğünüz gibi Rummenigge takılıyor oralarda. Araya girmeye çalışıyoruz. Bir türlü topu çalamadık. Robertson'dan Torres. Bu kez kazandık. Haydi bakalım. Atak sırası bizde. David Beckham. Bu kez Gerrard'ı geçtik. Şöyle iki kişinin olduğu yere doğru Patrick Vieira. Şimdi bir verkaç deneyeceğim. Patrick Vieira önüne doğru geçer mi? Geçmedi. Tekrar kazanabilecek miyiz? Kazandık. Şöyle arabasını bırakalım. Rummenigge vur ona. Geçmedi. Tekrar bizde kalır mı? Rummenigge. Fırsatçı golcü fırsatını buldu. Rakibi izletiyor bakın. Burada çekti, atamadı. Top orada bir şeyler oldu. Alisson Becker baka kaldı. bir bir oldu. Şimdi sıra bizde, oyuncu değişikliği yapalım. Şöyle Ronaldo ileriye, Mbappe, yanına Aubameyang. Yeni yıldızımız Aubameyang. Mbappe ile beraber ikisi de fırsatçı golcü. İkisinde de gole giden atak özelliği var. O yüzden forvette güzel işler yapıyorlar. Biliyorsunuz Rummenigge ve Torres'te gole giden atak özelliği yok. O yüzden geriye doğru daha çok yanaşıyorlar arkadaşlar. Ama fırsatçı golcü ve gole giden atak özelliği varsa her zaman son vuruşu yapacakmış gibi kendini konumlandırıyor. Bu tarz oyuncuları forvette daha çok kullanmanızı öneriyorum. Araya girebilecek miyiz? Giremedik. Şimdi tekrardan topu kazandık. Mbappe şöyle geriye, tekrardan içeriye. Mbappe'nin koşu yoluna doğru. Tekrardan Aubameyang'a, tekrardan Mbappe'ye, tekrardan Aubameyang'a. Yapıştır yiğidim. Aubameyang. Oley, Aubameyang, oley. Bir anda işin rengi değişti. iki bir oldu. bir sıfır geriden iki bir yapmayı bildik arkadaşlar. Patrick Vieira'yı koşu yoluna pas atacağı yere doğru koşturuyorum. Araya giremedik ama tehlikeyi de uzaklaştıracakmışız gibi duruyor. Şöyle yapalım. Patrick Vieira tekrardan geçmedi. Şöyle bir fake shoot. Araya girdik. David Beckham. Allah'ım herkes koşuyor ileri doğru. Allah ne verdiyse. Yine ya yanlış tuşa bastım ya. Yanlış tuşa bastım. Baskı tuşunu elimden çekemedim. Ronaldo. Aubameyang bir dalan şut. Aubameyang geç. Ah be. Alisson Becker. Biraz daha köşeye vursaydı tehlike yaratabilirdi. Patrick Vieira tekrardan orada.
Aubameyang'la yapıştır plaseyi Aubameyang. Abu, Aubameyang golü. İşte bakın Patrick Vieira'yı neden göbek oynatıyorsun diyenlere cevaben iki golde de Patrick Vieira'nın büyük etkisi var. İleride topu kazandı ve bize gol atma fırsatı yarattı arkadaşlar. Şöyle geriye dönelim. Tekrardan Aubameyang'ın önüne doğru. Ay yiğidim. Şöyle bir ara pası deneyecektim, geçmedi. Mbappe'ye gelseydi bir tehlike yaratacaktık. Rakip artık uzun oynamaya başladı. İndirelim Gomez'e. Van Dijk'ı tekrardan açalım Patrick Vieira göbeğe. Tekrardan Ronaldo'ya doğru. Aubameyang tekrardan Ronaldo'ya doğru geçerse yapıştıracağım. Çok ileri attı. Pas özelliği Aubameyang'ın çok iyi değil. Girdik araya. Plase yapıştıralım. Aubameyang oley. Abu, Aubameyang oley. Aubameyang girdi ve hat-trick yaptı. İnanılmaz şeyler oluyor. Aubameyang üçledi. Bir birden aldığı maçı. Dakika yetmiş birde girdi. üç gol attı. Araya girmeye çalışıyoruz Torres. Donnarumma ben de buradayım diyor. Benim de övgüye ihtiyacım var diyor. Artık yeter diyor. Şöyle açalım. Tekrardan derken maç da burada bitmiş oldu. dört bir kazandık. bir sıfır geri düştüğümüz maçı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese hilesiz nice güzel oyunlar.